Welcome to Cannon Hill Park. Kim bilir neler gördü.
Olay yerine mi gidiyoruz?
Olay yerine gidiyoruz şimdi. Buranın kuşları uçmuyorlar. Bak güzel, şimdi çek aşkım.
Çok sürekli bir ormana.
Ne güzel dondurma yedi bir.
Hakikaten çok güzel bir orman.
Uf. Heh.
Tamam, ben böyle gezeyim.
Arkadaşlar <laughs> merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Birmingham'ın nadide güzel parklarından biri olan, zaten bir tane herhalde.
Bir tane.
Başka varsa da Edgbaston City Center'a yakın değil.
Edgbaston var.
Hı. Nadide ve biricik parkından sesleniyoruz. Burası bugün çok güzel, hava çok güzel. Size bu videoda birazcık etrafı göstereceğiz. Başka ne yapacağız? Kuğuları göstereceğiz.
Kuğuları, tenis kortlarını.
Tenis kortlarını.
İşte tenis oynamak için nasıl randevu alınır?
Dondurmacı, Kulu Park. Burada kendi raketinizi, topunuzu getirdiğinizde ücretsiz bir şekilde kort kullanımı yapabiliyorsunuz ama rezervasyon, ondan bahsediyoruz. Ve etraf. Bugün yanımda sevgili eşim Gürkan var. Bana arkadan artık <laughs> şey aşkım benim böyle tutman lazım şimdi böyle.
Evet, merhabalar.
Hayır ama sen saçma oldu değil mi bu?
Evet.
Başlayalım. Bu video nasıl olacak bakacağız. Ay.
Korkma.
Koşturma kuşları. Bu biz. Evet. Uf, çok... Ben buna sarılabilir miyim?
Sarılar.
Tut. Kim bilir neler gördü. Öpücük. Arkadaşlarımdan sana öpücük. Kaç yıllıktır bu? Bizim Çınaraltı'nın çınarı değil ama.
Valla o sözde 1001 yıllık ama bu da vardır ya, gövdesi çok.
Bu da bayağı iyi. Evet. Bu park herhalde bizim Birmingham'da en doğayla iç içe olabildiğimiz alan. Çok güzel. Burayı seviyoruz. Hatta burada şimdi hava çok güzel. Şansımıza çok iyi bir hava var. Hava güzel olduğu zamanlar, bugünü sanmıyorum. İnsanlar bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordu bence. Ama yazın olduğunda bayağı top oynuyorlar çimlerde. Ben göstereceğim. Bayağı büyük bir park burası.
Tek eksiği ne biliyor musunuz? Ne aşkım söyle.
Mangal mı?
Mangal.
Bak diğer tarafta yapıyor olabilirler. Geçen gitmiştik ya. Duman dumana ablalar mangal yakıyordu.
Ama yakıyorlardı da yani yakmamaları gerekiyordur bence. Evet, bir Türk insanına bağ bahçe ver ve ona sor. Ne istiyorsun? Ne yapmak istersin? Ne der? Mangal der. Şimdi biz burada oturduk. Şu anda Gürkan'ın ayaklarını çime basmasını bekliyorum. Doğayla iç içe, topraktan
Geldik.
enerjisini <laughs> nasıl açıklayacağımı bilemedim.
Toprağa.
Topraktan enerjisini alacakmış. Ben de yanında bekliyorum.
Aldım ya.
Aldın mı hayatım?
Bu negatif enerji şey yaptım.
Attın mı? Ben toprak, ben de ellerimi ama bu toprak güzel değil.
Topraklama yaptım yani.
Ay ellerim ya.
Bir önemi yok. İletken ya.
Tamam aşkım. Sen ayağa kalkınca beni de kaldırır mısın buradan?
<laughs>
<laughs> Ne güzel dondurma yedi Gürkan.
Hakikaten çok güzel dondurma.
Uf. Neyse.
Canımızı çektirdim.
Bak bir de bize döndü yiyor aşkım.
Gerçekten bize bak.
<laughs> Sallana sallana yiyor. Ne yapıyorsun abi? Buradayız. Cannon Hill. Bakın ne kadar büyük.
Bak şu şey.
Geçtiğimiz yer.
Evet, Beltur.
Evet. Ay.
Tenis kortları burada.
Evet.
Şu Kuğulu Park, böyle geldik.
Sağda işte şu.
Şurası herhalde. Böyle gideceğiz.
Hı hı. Yo, biz böyle gideceğiz şimdi.
Tamam, bizim voleybol oynadığımız yer şurası.
Evet.
Sen topları şuraya kaçırıyordun ya sürekli, şurası.
Aşkım tamam, kaçırıyor olabilirim topları. Nereden çıktı bu? Benim
Voleybolunu övüyorum.
hayatım iyi. Benim voleybolla tek alakam boyumun uzun olması.
Kuşlar çok güzel ötüyor.
Ha, böyle konuşuyor.
Bir tane de uygulama var Merlin diye. Etraftaki sesleri dinleyip çevremizdeki hangi kuşların olup olmadığını bize söylüyor.
Evet, bütün kuşları söylüyor. Zaten şey bir açık kütüphane.
Hı hı.
Mesela sen bir kuşun sesinin o olduğunu kesin bildiğinde o kuşun sesini kaydedip bu budur diyorsun.
Evet.
Öyle.
Merlin.
Merlin. Buraya koyarız. Hep ama reklam olur. Kim ne yapsın benim reklamım olur.
Merlin bu işbirliğinden dolayı teşekkür ederim.
<laughs> Ya güzel bir şey yani. Bizim hoşumuza gitmişti. Şimdi şuradan dümdüz yeşilden geçelim mi?
<laughs> Burada biraz sonra.
Of, çok mu çamur sanki?
Şöyle bir adım atarsan büyük.
Buyurun. Burası Cannon Hill Parkı. Bu parkı çok seviyoruz. Parkın en önemli özelliği var olması. Çünkü Birmingham'da böyle yeşil bir alan, böyle bir su gerçekten iyi hissettiriyor. Gezelim birlikte. Neyim ben? Ayhan Sicimoğlu mu?
Ayhan Sicim hastasıyız.
Hastasıyız. <laughs> Aşkım hatırlıyor musun? Kuğular kovalamıştı bizi.
Buralar işte.
Cemre'yle. Böyle böyle hareketler yaptı. Bunu anlatacağım. Çok değerli izleyenler, çok değerli seyircilerim ve video kanalımın değerli sakinleri. İleride gördüğünüz gibi orada kuğular var. Böyle bayağı büyük kazlar, kuğular. Gerçekten bir önceki videolarımı izlediyseniz kuşlarla alakalı birazcık endişeli ve kuşlarla ilgili birazcık korkak olduğumu bilirsiniz. Çok yakın arkadaşım Cemre tam olarak orada kuğularla karşılıklı geldiğinde böyle böyle hareketler yaptı.
Olay yerine mi gidiyoruz?
Olay yerine gidiyoruz şimdi.
Okey.
Peki sonra ne oldu? O böyle masum tatlı tatlı takılan kuğular bir anda ayaklandı. Kanat çırpmaya başladılar ve biz çığlık ata ata <laughs> İngiltere'nin ortasında şuradan koşa koşa bağıra bağıra gittik ve herkes bize güldü. Ya. İstersen canlandıralım hayat.
Liverpool'da da oldu ya.
Liverpool'da da kuş saldırdı. Yine Cemre vardı.
Evet.
Evet. Bu videomuzda farklı bir şey daha var. Kameramanımız var. Dahil oldu bize. Sevgili Gürkan Kibar'a kamerada olduğu için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Onu ön yüze almıyorum. Bu kanalın yüzü olduğum için eşimi arkada tutmayı tercih ediyorum. Ama eğer kameramanımızın çekimiyle ilgili yorumlarınız varsa, benim sunumumla ilgili bir probleminiz varsa yorumlara bırakmayı, varsa günlüğünüze yazmayı <laughs> unutmayın.
Hatta beyaz masayı.
Biraz cimer cimer. Evet, cimeri aramayı unutmayın eğer şikayet etmek isterseniz. Gidelim. Çok şımardım. Burası
Bu kameranın zoom in zoom out'u ben buradan yapabiliyor muyum?
aşkım yapabiliyorsun ama bu zoom out değil. Bu havaya kaldırmaca indirmece olarak ayarladım.
Sağ sol yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyorsun.
Süper. Ama şey yok. Zoom in zoom out yok.
Var. Ama ayarını değiştirmen lazım.
He, anladım.
Çok zor. Ya kolay da ben zorlandım. Kime de şuraya?
Şöyle çekeyim mi seni?
<laughs> Yani oluyorsa yap.
<laughs> Kamerayı böyle. Dur bakayım.
Bu zaten beni takip ediyor olması lazım. Evet. Bir dakika. Evet, yapıyor mu? <laughs> Ama kafası dönmekte zorlanıyor. <laughs> Şöyle yapsak. Heh. Ne çekecek acaba bu? Neyse. Hiç yoktan iyiydi. Ne şey gibisin.
Yok ya, elime al.
Şey gibisin.
Hayatım kaz geliyor, gel.
Nerede?
Gel, çok gitme, kovalar.
Sizin için yapıyorum. Lülüş. Lülüş.
Aynen. Aynen. O da diyor Lülüş kim?
Lülüş. Kuzum. Bebiş. Gidelim. Bak küçük kızlar korkmuyor. Beni niye korkutuyorsun, tehdit ediyorsun?
Aa, küçük tombuşlar.
Bir dakika, buranın kuşlarıyla ilgili konuşabilir miyiz? Buranın kuşlarıyla ilgili bir tespitimiz var. Buranın kuşları aşırı tombul. Herhangi bir kedi köpek olmadığı için buranın kuşları <laughs> uçmuyorlar. Bak şimdi çek aşkım. Bak. Asla. Sadece burada olduğu için değil, sokakta da yani görürsünüz tombul tombul şişko şişko. Ya, üzülüyorum ya.
Şu kas kuruldu bize, biliyor musun?
Onlar da öyle mi aşkım?
Evet.
Gidelim o zaman, tamam. Tamam, aman aman şey yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Gördün mü? Böyle kollarını, ama bu kaz bize kuğu yaptı. Beyaz olan.
Yok ya, kuğular çok tatlı. Kuğular hiçbir şey yapmıyor.
Aşkım ne gördük. Gel teyzeyi ezmeyin.
Böyle piknik yapan insanlar da var.
Çok güzel piknik. Ya biraz öngöremiyoruz biliyor musunuz? Yani aşkım ben bu açıdan mı iyiyim şu açı? Ay.
Hayatım bak seni şöyle çekmem lazım. Heh.
Hı.
Yani belden aşağı mı istiyorsun? Belden boydan mı istiyorsun?
Aşkım normal düz yüzüm gözükse yeter.
Tamam. Bu iyi mesela.
Evet. Şimdi buraya gelirken biz bilemiyoruz başımıza ne gelir. Bakın ayağım gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Ayağımda trekking yağmur, çamur karşıtı ayakkabı var. Neden? Çünkü aldanma İngiltere'nin güneşine, neler gelir başına neler demiş bir.
Sıktın gibi ama.
Biraz sıktım. Ay, uydurabilsem yapardım. <laughs> Biliyorsun Karadeniz şarkısı yazıyorum ben.
Evet.
Evet sevgili izleyenlerim, her gün bir yeni yeteneğimi öğreniyorsunuz. Çok iyi Karadeniz şarkısı sallarım. Çocukluğumdan beri yaptığım besteler.
Kenara gel istiyorsan hayatım. Bu dondurma yalayan abi değil mi?
Bu yok bakayım.
Bu o.
Evet. Dondurması bitmiş.
Bu abinin dondurması bittiği için boş tur atıyor şu an.
<laughs> Nasıl bize döndü?
Dondurma almaya gidiyor.
Neyse. Evet. Ne diyelim şimdi? Bir dakika, şimdi burada bir dinleyicilerimize, seyircilerimize bir şey katmamız lazım bu videoda, değil mi? Gerçekten mesela ben bu Cannon burada olmasaydı ben bayağı sıkıntılı olurdum herhalde.
Mesela Edgbaston'a burası 50 basar yani.
Edgbaston rezervuar mı?
Ha.
Oraya gitmedim bile, korkuyorum ben oradan. Nedense. Esas oraya gitmek lazım. İlk göz bebeğimiz orası.
Ben gittim.
Oluyor bu yine başladı.
Böyle
Şimdi burada normalde şurada gezi kuğuları var. Yani deniz bisikleti gibi kuğu şeklinde vardı ama bugün yok. Burası da kahve içilen mekanımız. Bu parkın içinde.
Dondurmacı.
Dondurmacı. Fiyatını göremedim aşkım. Söyleseydim iyiydi. Neyse. 3 pound falandır herhalde.
Yani çok pahalı bir şey değildi hatırladığım kadarıyla.
Evet, tenis kortları. Sen görmeli tenis kortlarının kilitleri değişti. Şimdi direkt bir kod veriyor. O rezervasyon saatini sen aldıysan o kodla açıyorsun.
Aa.
Ama 4 farklı oyun için düzenlenmiş kortlar var.
Gel şimdi.
Ücretsiz bir şekilde kiralayıp yani o saatini kendinize göre rezerve edip oynayabiliyorsunuz. Pardon, yanlış söyledim. 2 orada, 3 burada oyun alanı var. Şöyle bakabilirsiniz detaylarına.
Bu sürekli peki şey mi üretiyor? Şifre mi üretiyor?
Yo, sanmam. Bence o gün için herkesin şifresi aynıdır.
Bak şurada mini bir golf pisti var.
Evet. Mini golf.
Bizim atasporumuzdur golf.
Tabii.
Biz Rize'de.
Evet biliyorum. Biz de Azerbaycan'da kımız ve golf beraber. Kımız içerek.
Babamla oynardım.
<laughs> Ama güneş ters midir?
Yo, çok iyi böyle.
Ha.
Güzel görünüyor.
Evet. Yaklaş istiyorsan. Görmüş ol. Biraz aşağı indir istiyorsan aşkım. Kafasını yukarı çakıyor. <laughs>
Tamam.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burası bir park. Ve burada gerçekten güzel zaman geçirmek isterseniz doğayla iç içe dondurma yiyebildiğiniz, <laughs> kahve içebildiğiniz güzel bir park. <laughs> Burada sevdiklerinizle vakit geçirebiliyorsunuz. Kendi başınıza müziğinizi takıp çok güzel uzun süreli koşu yapabilirsiniz. Piknik örtüsü serip piknik yapabilirsiniz. Mangal. Mangal yapamazsınız.
Mangal yasak.
Mangal yasak. Yani çok güzel, tertemiz bir hava var, mis gibi. Birmingham'ın ortasında. Evimizden yaklaşık olarak arabayla 8 dakikada geldik. Yürüseydik 35 dakika falan ediyor herhalde.
Yani Hızlı yürüyoruz biraz.
nasıl yürüdüğünüze bağlı. Öyle. Eğer videomu beğendiyseniz, çok sevgili kameramanım, aşkım, sevgilim, canım eşim Gürkan'ın çekiminden memnun kaldıysanız, <laughs> devamımız böyle.
Kalırlar ya.
Kalırsınız ya. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Benim için bu kanalda paylaştığım şeyler o kadar önemli ki. Çünkü seneler sonra beraber bunlara bakacağız, izleyeceğiz. Ve bunu beğenip böyle abone olup paylaşmanız falan beni aşırı mutlu ediyor. Gittikçe büyüyoruz. Umarım daha da nice nice büyürüz. Sizi seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.